Evet arkadaşlar, şimdi bak. TGS MAN TGS 41420 AdBlue'nu iptal edeceğiz. Söktük egzozu komple. Şu alttaki bölmeyi çıkardık. İçini komple boşalttık. Boşalttıktan sonra bakın al. Soketi buradan çıkardık. Bu şekilde. Soketin burada bak. Şu tarafa aşağı gelmek şartıyla geldikten sonra burada 1, burada 9 diye numaralar böyle 1, 2, 3 aşağı doğru gider. Şimdi tekrardan bağlamasını gösteriyoruz. Burası 1 olduğuna göre 1, 2, 3, 4. 4. uca kahverengi bağlıyoruz. 5. uca beyazı bağlıyoruz. 9. uca siyah bağlıyoruz. Buraya tekrardan geldikten sonra 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. uca da kırmızıyı bağlıyoruz. 16. uca sarıyı bağlıyoruz. 17. uca yeşili bağlıyoruz. Arabanın sigorta panelini açıyoruz. Paneli açtıktan sonra burada alt alta dizi olan sigortalardan 4, 5 ve 7. sigortaları söküyoruz. 3 tane sigorta söküyoruz. Tabi burayı güzelce izolasyon ettikten sonra soketi yerine takmıyoruz. Soket bağımsız şekilde boş bir şekilde kalıyor. Buradan katalizatörün soketini çıkaracağız. Bu da boşta kalacak. Aracı toplayacağız, şarteli açacağız. Arabanın adblue sistemi iptal olmuş olacak. Man iptali için 40 ayak araçlarda buradaki soketi çıkartıyoruz. 10 tekerlerde bu soket burada egzozun üstünde, yani biraz daha geniş oluyor. Sağ tarafta egzozun ön lastiğinin arka tarafında burada oluyor. Ama 40 ayaklarda burada oluyor.